Net. Şimdi e, aklını kaçırmış bir manyak Sevan Nişanyan. Onu görelim. E, e, bu Sevan Nişanyan çok e, tuhaf bir herif. E, hakikaten tuhaf bir herif oldu. E, onu da görmek istiyorum e, Fırat verirse. Şimdi bu Sevan Nişanyan e, hayatta görebileceğiniz en zeki adamlardan biri. Olağanüstü entelektüel bir adam ama zekasını, entelektüel birikimini e, tamamen kötülüğe kullanmış e, birisi. Diyor ki Talibancılardaki medeniyet Kemalistlerde yoktur. Kemalist Türkiye'de yaşamaktansa Taliban'ın himayesi altında olmayı isterim. Şimdi e, gerçekten e, aklını kaçırmış e, bir adamdan söz ediyoruz. Tabii ben e, Ermeni yazar vurgusuna karşıyım, onu söyleyeyim. Yazar Sevan Nişanyan'ın denmesi doğru. Ermeni olduğu için e, bunları söylediğine dair elimizde bir bilgi yok. Bu adamın Ermenilikten e, kaynaklı olarak bu nefreti taşıdığına yönelik bir değerlendirmemiz de yok. Ama tam tersi yönünde elimizde bilgiler var. Müslüman olan, e, Sünni olan ve bundan daha ağır laflar söyleyenler var. Dolayısıyla Ermeni yazar vurgusunu tamamen reddediyorum, onu söyleyeyim. O zaman ötekilere de Sünni yazar, Müslüman yazar, bilmem ne yazar demeniz gerekir. Kemalizmden e, nefret etmelerini neye dayandırıyorlar? İşte tekçi e, olmaya, türdeş bir rejim e, kurulmasına falan. Ama anlamadığı şey şu e, Sevan Nişanyan'ın, öyle ya da böyle Orta Doğu coğrafyasında laik bir rejim kurmaya niyetlenmek bile büyük bir devrimdir. Sosyalist e, kültüre sahip olan, e, sosyalist kültürü gayet iyi bilen birisi olarak laiklik olmadan herhangi bir sosyalist rejim olmayacağını da bilmesi gerekir Sevan Nişanyan'ın. Bütün dinlerin kadına karşı olduğunu, bütün dinlerin e, kadını ikinci sınıf olarak gördüğünü, bütün dinlerin erkek egemen bir dünya için e, ortaya çıktığını, dolayısıyla e, Taliban gibi vahşi, saldırgan, bugün bizim komşumuz olmuş yapıların da katiller ordusu olduğunu gayet iyi bilmesi gerekir. Ve bu bunu medeniyet olarak e, sunuyor. Türkiye'de işte çeşitli milliyetçi e, akımların sert e, e, tavırlarından dolayı bunu e, söylüyor. Evet, milliyetçiliğin sonu faşizme varır, milliyetçiliğin sonu Mussolini'ye varır, milliyetçiliğin sonu Nazilere varır. Doğru, milliyetçilik böyle bir duygu. Çünkü bir ırkın e, bizden daha aşağı olduğunu düşünmek ya da kendi ırkımızın, kendi soyumuzun e, daha yukarı olduğunu düşünmek sapkınlıktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin en azından Türkiye Cumhuriyeti'nin en azından Cumhuriyet idealleri içerisinde e, bu anlamda, yani ırkına tapmak anlamında resmi bir ideolojisi e, çok uzun zamandır yoktur. Olmamalıdır da.
Evet, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında şu kaçınılmazdı. Bir millet oluşturulmaya çalışılıyordu. Ümmetten millete geçiliyordu. Bunun sancıları yaşanıyordu. Doğru. Ancak bununla beraber Türkiye'de siyasi partilerin varlığı, meclis iradesinin ortaya çıkması, Türkiye'de modernleşmeyle birlikte dünyaya entegre olunması, hukukun üstünlüğünün aranması, daha sonra demokrasiye geçilmeye çalışılması, bunlar hafife alınacak şeyler mi? Laiklik meselesi hafife alınacak durumda mı? Tahrik etmek için yapıyor bunu, biliyorum. Türkiye'den kaçtıktan sonra daha da ağır şeyler söyledi. Ancak bu neoliberal e, zihni, aklın, bu neoliberal tutumun nerelere gittiğini, nasıl sapkınlıklar doğurduğunu anlaması açısından söylüyorum. Yani siyasal İslamcıyla Sevan Nişanyan aynı yerdedir. Kol koladır. İşte Türkiye'ye bugünü bu cehennemi yaşatılma süreci de böyle olmuştur. Aklınıza yetmez ama evetçiler hemen gelsin, gelmelidir, onu e, söylüyorum. Şimdi Türkiye'de e, nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız? E, Sarı Mikrofon e, değil mi? E, Sarı Mikrofon adlı bir e, YouTube kanalı var. İnanılmaz bir görüntü e, gösterdi bana Fırat. Bunu göstereceğim. İşte Türkiye'de asıl e, konuşmamız gereken mesele nedir derseniz bu göstereceğimiz görüntülerdir. Fırat, onu gönderirsen telif atmazlarsa sevinirim. Gönderiyor musun Fırat? E, Tekirdağ götüreceğiz. Demin gösterdin ya silahları, hangisi ne demek? Ya hakikaten e, Fırat da gösterdiği şeyi unutuyor.
Her yerde abi, rakipsiz. Her zaman her yerde. Fark etmez. Devam.
Barzani affetmiyor. Çek beni çek. Barzani affetmiyor. Bunu bil. Barzani affetmiyor. Atma atma. Oğlum yapma. Oğlum tamam. Hadi. Baya gördünüz abi, burası Kore Mahallesi. <laughs>
Şimdi çocuğa bak desem ki atma diye çıkacak, bana patlatacak.
Diyorlar barışılsın hemen. Bir şey soracağım. Ee, gençliğe vermek istediğin bir mesajın var mı?
Söyle bakayım.
Neler iletmek istiyorsun?
Herkesin canını alacağım. Sahneler her yerde abi.
Ee, evet, e, Türkiye'de bir lümpen e, kültürün yerleşmesi en sonunda çetelerin e, hiçbir şekilde saklanma, gizlenme ihtiyacı duymadan sokakları, mahalleleri böyle ele geçirmesi sonucuna varıyor. Tekirdağ'da Kore Mahallesi'ymiş e, burası. Çok ilginç. E, tabii ki e, artık burada herhangi bir can güvenliğinden söz etmek mümkün değil. Bu genç e, çocuk, e, bu e, işte silahlar, yani tüfeği doğrultan ya da silah atan e, çocuk belli ki herhangi bir korku duygusu içerisinde değil. Nasıl olsa gözaltına alınsam da bırakılacağım diyor ve deminki şeyin e, oradaki e, bir başka e, delikanlının e, ya ben şimdi buna e, atma desem silahı, çocuklara bilmem neye gelecek desem gelip bana sıkacak diyor. Buralarda uyuşturucu olur. E, buralarda e, tabii ki şiddetin her türü olur. E, buralarda doğal olarak mafyatik ilişkiler e, olur ve bunlara e, yani e, bu mafyatik ilişki biçimlerine e, yönelik tabii e, haraç olur. E, aklınıza ne gelirse e, olur. Türkiye aslında böyle bir durumla karşı karşıya. Yani e, burada yaşı başı kaç olursa olsun silahlı ekipler kendilerine Barzani diyorlarmış. E, nereden koymuşlar bu adı bilmiyorum. Ama Barzani her yerde ve hepinizin canını alacağım diyor. Yani hani e, söylem ona belki esprili geliyor, belki eylem olarak bunu yapmayacak ama sokağa saldığı e, korkuyu düşünürseniz e, nasıl bir e, tablo olacağını hayal bile etmek mümkün değil. Bir felaket e, Türkiye açısından. Bunu özellikle size e, paylaşmak istedim. Sarı mikrofondaki arkadaşlarımız e, bunu e, iyi bir şekilde montajlamışlar, gidip konuşmuşlar. Hakikaten e, son derece tehlikeli, altını e, çizelim. Son derece tehlikeli ama bir Türkiye gerçeği olduğunu e, görüyoruz. Türkiye'de bakın neler arka arkaya bir gün içerisinde yaşanıyor ve bu ülkede sokaklarda çocuklarımızın rahat, özgür e, falan hareket edeceğini zanneden bir kesim olarak da biz hayatımızı sürdürüyoruz. Ve e, bir haberimiz daha var. E, Mücahit Birinci ile ilgili. Hakikaten insan e, bir de böyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyor.